Ne çok emekler çektim, sonunda gülecektim. Ne çok emekler çektim, sonunda gülecektim. Söz
Dinen ve insanen e, yapmaya çalıştığımız bir şey var. Bu da toplumsal e, bir dayanışma, bir birlik, beraberlik, kardeşlik e, ve benzeri bir takım temalardan kaynaklanıyor. Kadıköy'den aldığımız çorbayı Üsküdar Harem Otogarı'nda, Üsküdar Karadavut Camii, Zeytinburnu Kazlıçeşme Parkı, Eyüp Sultan Camii avlusu, Fatih'te üç dört tane park ve otobüs durağından sonra Aksaray metro istasyonunda e, genellikle çorbayı bitiriyoruz.
Nereye de gel, yukarıya da gel ya, memlekete de gel.
Tarla başında kalıyor Barış abi.
Beyoğlu'na gel.
Akşam dokuzda biliyorum bu araba gelecek. Her gün dokuza on kala, çeyrek kala geliyoruz, bekliyoruz. Karnımızı doyuruyoruz. İstediğimiz kadar da veriyor, Allah razı olsun.
Bizim asıl hedef kitlemiz e, İstanbul'da evsiz olmak durumunda kalmış, e, sosyal dışlanmaya maruz kalan abilerimiz, kardeşlerimiz. Yani evsiz insanlar aslında bizim asıl hedef kitlemiz. Barış abi.
Geldim.
Ön oraya gel abi de.
Ben eee, pet plastik topluyorum. İşte sağ olsun eee, kardeşlerimi gördüm. Abilerim geldi. İşte çorba içtik, orada tanıştık. Ben de ara sıra Allah razı olsun çağırıyorlar beni gönüllü olarak, elçi olarak ben de yardımcı oluyorum. E tabi gönül işi.
Bizim amacımız sosyal sorumluluğumuzu, yardım etme güdümüzü biraz daha ortaya çıkarmak. Türk toplumunun geleneğinden gelen bu özü tekrar ortaya çıkarıp adeta bir parlatmak, cilalatmak ve bizi biz yapan değerleri ortaya çıkarmak istiyoruz. Biz aslında onlara yardım değil, biz diyebilirim ki kendimize yardım ediyoruz. İnsanlığımızı, kalbimizi, vicdanımızı ve ruhumuzun olduğunu e, hissediyoruz. Ve bundan dolayı da hiçbir şikayetimiz yok. Başladık on Ağustos iki bin on beşte bugüne kadar gidiyoruz. Çorba ve öncesinde ev yardımlarıyla umulur ki elimizden geldiği kadar devam ederiz.
Ne çok emekler.